Hocam bizim en çok linç edildiğimiz konulardan bir tanesi şu. Bu kanal diyorlar insanların motivasyonunu bozuyor, insanların psikolojisini bozuyor, kötü şeyler söylüyor ve bu yüzden insanlar demotive oluyorlar. Hocam şimdi ben bu videoda açık açık şunu anlatacağım. Aslında demotive eden biz değiliz. Bizim yaptığımız gerçekleri göstermek ve gerçekler aslında demotive edici değiller, motive ediciler. Ki ben hayatımda bak yıllar boyunca bana bu sistemde anlatılan, kişisel gelişim uzmanlarının anlattığı zırvaları,
Zırva. Zırva.
kesinlikle zırva diyorum bunları, yıllarca dinledim. Bak yıllarca benim hayatımın büyük bir bölümü bunları dinlemek ve bunlara inanmakla geçti. Ama hayata atılınca bütün bu zırvaların gerçekliğinin o kadar kopuk olduğunu anlayınca, o tokatları yiyince anladım ki bu iş böyle yapılmamalı. Bu işin anlayışın başka bir yolu var ve motive edici ana unsur dediğim şey de bu değil. Zaten ortada motivasyon diye bir şey yok. İşin aslı gerçeklerle yüzleşmek, hayatta daha sizi mutlu eden, daha huzuru ulaştıran ve kendinizin gerçeğiyle yüzleşmek öyle ya da böyle hayatta daha anlamlı bir şekilde yol almayı kolaylaştıran bir şey. Şimdi bu videoda bütün o zırvaların neden bu videoları izleyen büyük çoğunluk için gerçekle hiçbir alakası olmadığını, işin aslının nasıl olduğunu anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Herkese merhabalar. Bir devlet üniversitesinde doçent olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerimi, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda YouTube kanalımızın tüm gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlıyoruz. Bu dönem özel bir dönem olduğu için depremzedelere bağışlıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız ve beğen tuşuna basarsanız hem gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz hem de bu hayır miktarı arttırma noktasında bize katkı sunabilirsiniz diyerek hemen konumuza girelim. Hocam şimdi birincisi, bu demotive etme, motive etme, başarıya ulaşma noktasında bir kere motivasyonun ana etkisini tam olarak doğru anlamıyor olabiliriz. Çok güzel yapılmış çalışmalardan bir tanesi var. İnsanları üç gruba ayırıyorlar hocam. Bu grupta amaç şu, egzersiz yaptırmak. Hangisi daha fazla egzersiz yaptıracak diye hesaplamak. Dolayısıyla üç grubun her birinde her gün yaptıkları egzersiz miktarını yazıyor bu üç gruptaki insanda. Birinci grupta hiçbir şey yok. Sadece egzersiz miktarını yazıyorlar. İkinci gruba ekstradan bir şey daha yapıyorlar. Onlara haftada bir oturup bir video izletiyorlar. Video ne? Motive edici video. Hani egzersiz yapmanın, o kilo vermenin motivasyonunu sağlayacak videolar izletiyorlar. Üçüncü gruba hem video izletiyorlar, bir de üzerine yarın ve önümüzdeki haftalarda o hani hangi gün ne zaman nasıl egzersiz yapacaklarını, nerede yapacaklarını yazmalarını istiyorlar. Şimdi sonuçlarda şöyle ilginç bir şey var hocam. Dikkat ederseniz bu gruplar içerisinde ikinci grup motive edilmişti. Diğer gruplarda bir motivasyon yoktu. Ve çok ilginçtir. İkinci grupla birinci grup arasında hiçbir şekilde egzersiz yapma açısından bir farklılık yok. Yani birinci grupta hiçbir motivasyon yoktu. İkinci grupta motivasyon vardı ama bir ve iki arasında bir fark yok. En çok hangileri egzersiz yapıyor derseniz üçüncü grup yapıyor. Üçüncü grubun özelliği neydi derseniz o da motive edilmeleri falan değil. Gelecekte ne zaman neyi yapacaklarını planlamış olmaları. Temel itibariyle yani aslında baktığımızda da hani motivasyon, demotive ediyoruz falan muhabbeti var ya, aslında o düşündüğümüz kadar motivasyon etkili bir şey değil. Ki çok daha üzücü bir şey var gerçek hayatta. Ya bizim Hani orada seyirciler izledikleri video var ya, o video tamamıyla yalandan ibaretse, yani motive etmek için söylediğimiz her şey tamamıyla yalan ve yanlışsa, yalan demeyeyim de yanlışsa diyeyim, yani çok linç yemeyelim bu sefer. Ne demek istiyorum? Şimdi temel motivasyon şöyle, yıllarca dinlediğim için ben de eminim ki sizler dinliyorsunuzdur. Çok çalışırsan, uzun süreli inatla çalışırsan ve gerçekten inanırsan, ki gerçek inanmayı attım gitti zaten. Çok uzun süreli eşek gibi çalışırsan yapamayacağın hiçbir şey yok diyorlar. Peki gerçekten böyle mi? Hayata baktığınızda böyle değil hocam. Çok çalıştığınızda yapamayacağınız bir şey diye bir şey yok. Şimdi temel itibariyle biz hep başarılı insanların hikayesini dinliyoruz ve başarılı insanlar da hep aynı şeyleri anlatıyorlar. Hocam çok ilginçtir. Biz hiçbir zaman başarısız insanların ne yaptığını incelemiyoruz. Yani bunu gerçekten yapanlar yok. Bak yıllarca hani bu başarısız insanların sahneye çıktığını gördük. Başarısız insanların hikayelerini anlattığını gördük ama dikkat edin. Bütün o başarısız insanların bir özelliği de vardı. Başarısız olmuşlar olmuş ama elinde sonunda bir başarıya ulaşmışlardı. Dolayısıyla yine biz hep başarılı insanlardan hikaye dinledik. Gerçekten yüzde yüz sonuna kadar başarısız olmuş bir insanın hikayesini dinlemedik. Dinlesek, hepsi için demiyorum ama onların büyük bir çoğunda şunu göreceksiniz. Çok çalışmışlar, uzun yıllar boyunca uğraşmışlar ama yine başarısız olmuş da olabilirler. Şimdi dolayısıyla aslında başarıyı getireceğinden emin olduğumuzu iddia ettiğimiz şeyler her zaman başarıyı getirmek zorunda değil. Ki hayatın kendisine baktığınız zaman istatistikler çok net hocam. İstatistiksel olarak sizin hani maddi durumunuzu bir tık ötesine çıkarabilme ihtimali gerçekten hele az gelişmiş ülkelerde veya gelişmekte olan ülkelerde yüzde birlerde, yüzde ikilerde falan. Ya geri kalan o ülkelerdeki o a, düşük potansiyeldeki, düşük sosyoekonomik gruptaki insanların yüzde doksan dokuzu çalışmamazlık mı yapıyorlar? Yok, onlar çalışıyorlar, uğraşıyorlar. En azından bir kısmı tembellik yapsa bir kısmı uğraşıyor ama olmuyor. Ama kimse bize o gerçeklerden bahsetmiyor. İki ve çok daha garibi bence, başarı dediğimiz şeyin ana unsuru hocam, girin bakın temel itibariyle paradan ibaret. Yani daha zengin olmak, daha varlıklı olmak bu. E hocam burası daha da bir saçma durum. Çünkü temel itibariyle o paraya ulaştığımızda ne yapacağını bilemeyen insanlardan oluşuyoruz biz. Belli olanaklara sahip ailelerde doğmadıysak eğer. Ya o paraya sahip olduğumuzda da biz mutlu olacak mıyız? E temel itibariyle yapılan araştırmalara baktığımızda mutlu olamadığımızı görüyoruz. Ya kariyerde bir yerlere gelmek, ki kariyerde bir yere gelmek de aslında parayla bağlantılı bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla ana unsur çok daha fazla paraya sahip olmak başarı dediğimizde de. E tamam güzel, çok daha fazla paraya sahip olduğumuzda ne olacak peki? Hocam yine yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Para mutluluk getirmeyecek demeyeceğim. Ama fakirler için para mutluluk getirmiyor. <laughs> Ne demek istiyorum? Elbette ki çok böyle zorluklarla mücadele ediyorsunuz falan, mutlaka para belli bir refah getirecek, rahatlatıyor ama temel itibariyle yapılan son dönemdeki araştırma şunu gösteriyor. Para mutluluğu zenginler için zaten getiriyor. Çünkü orada paranın artışıyla yapabilecekleri bir şey var. Yani para arttıkça sanata ilgi duyabiliyorlar. En pahalı şarapları, içkileri içip ondan bir tad alabiliyorlar. En lezzetli etleri yiyip oradaki tadı algılayabiliyorlar. Abi fakirlerde bu olmadığı için en alt gelir düzeyinden çok büyük paraları bulmuş insanların parayla birlikte mutluluk düzeyleri Beklenen oranda artmadığını biz görüyoruz. Ya abi diyorum ya şimdi ben de o kadar büyük para bulmadım. Eşim işe girdiğinden beri o hani eski zorlandığımız dönemden çıktık. Allah şükür çok fakir falan değildik hiçbir zaman ama zorlanıyorduk, Allah var. E hocam şimdi benim hani maddi durumum öyle ya da böyle et yiyecek param var. Lakır lakır her gün et yerim abi. Ama bak yemin ediyorum geçen eşimle biz neye sevindik biliyor musun? Bizim okulun oralarda lahmacuncu dayı diye bir şey açılmıştı. Oğlum güzel lahmacun da. E, uygun da fiyatı, biz buna sevindik abi. Ondan sonra düşündüm ben niye seviniyorum lahmacuncu dayının bizim orada açılmasına? E düşünce aslında temel neden şu. Uygun fiyatlı gıda alabileceğim için seviniyorum. Ama normal şartlarda bunun olmaması gerekiyor abi. Çünkü var artık paramız. Yani daha iyilerini diyebilirim ama o daha iyi yemek yemek, en lüks yerde Kobe eti yemek ki denemiştim bir kere daha önceki videoda anlatmıştım. Beni mutlu etmiyor çünkü o Kobe etinin o tadı alamıyorum. Kobe etinin yanında emek ekmek olmasını istiyorum. Çünkü yıllar boyunca damak patsoyla falan büyüdüğü için ve patso en sevdiği yemek olduğu için daha sonra böyle yanında Kobe etlerine çıkınca abi ne güzel yemekmiş bu. Buradaki mükemmel tadı alıyorum. O masaj yapılmış ineğin neyse her ne haltsa artık ona masaj yapılmış, o yağın etrafında dağılmış etin tadı en güzel şekilde ağzıma geliyor. Olmuyor abi, olmuyor. Hala lahmacun seviyorum ben. Hala patso seviyorum abi. Patso yemekten utanıyorum lan ben. Patates kızartması ekmeğin arasına koyup yiyorlar ya. Eşim falan şey diyor, ne yapıyorsun Behçet diyemiyorum, sağlıksız diyor. Ama hoşuma gidiyor abi, kurtulamıyorum bundan. İşte bu da böyle bir şey. Yapılan araştırma bunu gösteriyor. Belli bir gelir düzeyinden gelmediğiniz müddetçe artış parasının, paranın artışı beraberinde sizi daha mutlu etmiyor. Saçma sapan bir şey oluyor. Çok güzel bir laf vardı Dark Knight'ta. <laughs> Filme de atıf vereyim. Şey diyordu hani arabaları havlayan köpekler gibiyiz. Hakikaten öyleyiz. Yani havlıyoruz abi oraya ulaşmak için. Büyük bir çoğunluğumuz. Hepimize de o anlatıyor. Bak buraya ulaş çok mutlu olacaksın. Burası çok güzel. Nasıl ulaşacağım? Çok çalışarak. O da yalan zaten. Zenginler çoğu da çok çalışarak değil. Alegorili gölgeli yollardan buluyorlar o işi. Onun da araştırmaları var. Çok güzel bir laf var hatta onun hakkında da. Büyük zenginlik ahlaksızlık olmadan olmaz. Hakikaten de olmaz ama konuya geri dönersem hani o arabaları havlayan köpek gibiyiz abi. Havlıyoruz. Ulan arabaya yakalasak ne yapacağız? Ne yapacağımızı bilmiyoruz ki. Dolayısıyla biz anlatılıyor böyle başarı başarı diye bir şey. Biz peşinden koşturuyoruz. E, yakaladık ne olacak? E, kimse bilmiyor ne yapacağını. Onunla da mutlu olamıyoruz zaten belli bir süre sonra. E, saçmalar hale düşüyor birçok aslında hani fakirlikten gelip bir anda zenginliğe ulaşmış. Sonra haberlerde falan izliyorsunuz hani saçma sapan işler yapanları. İşte temel nedeni o bize başarı diye anlatılan ve bize mutluluk getireceğini varsaydığımız yere ulaştığımızda ne yapacağımızı bilebilecek bir sosyo-kültürel yapıya da sahip olamamak. Değiliz yani sonuç itibariyle. İşte bunları birleştirdiğimizde hocam bir, ortada büyük bir yalan var. Yani bize diyor ki çok çalışarak ulaşabileceğim bir yer var. E bu kocaman bir yalan. Bir kere çok çalışarak her zaman herkesin ulaşabileceği bir yol yok. Ulaşamama ihtimaliniz de gayet fazlasıyla var. Elbette olasılığı arttırıyor ama çok çalıştığınızda ve yaptığınızda burada hani yüzde yüz sanki çok böyle ulaşacak mısınız o başarılı kısmı tamamıyla bir hikayeden ibaret. Öyle bir gerçeklik yok. E iki, orası bize anlatılan şey tamamıyla zenginlikten ibaret. Tamamıyla parayla bağlantılı bir şey. Ve biz oraya ulaştığımızda da mutlu olabileceğimizin bir garantisi yok. Kimse de bize bundan bahsetmiyor. E peki ne yapacağız hocam derseniz yapacağımız şey şu: İngilizce öğreneceğiz. <laughs> Nasıl bağladım? Çok iyi bağladım bence. <laughs> Çünkü bu videomuzun sponsoru var. Open English elbette ki efendim. Open English'te çok güzel bir kampanya var şu anda. Şehre geri dönüş kampanyası. yüzde altmışlık bir indirim var hocam.
Aşağıda formlar var. O formları doldurarak bu indirimden yararlanabiliyorsunuz. Şimdi biz Open English uzun süredir çalışıyoruz. Çünkü çok beğendiğim bir yer açıkçası benim de. Ben de arada hani girip bazen practice yapmak istediğimde yapıyorum. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Burada bazı güzel özellikleri var. yedi yirmi dört istediğim zaman hemen canlı derslere katılabiliyorum. İki, kendim ne istiyorsam ona ilişkin bir program yapabiliyorum. Ya benim için önemli olan ne? O İngilizce'deki o practice'imi unutmamak, bir şekilde yapabilmeye devam etmek. Onu yapabilmek için de ne zaman istersem kendime uygun programda girip yapıyorum. Ve bütün bu birebir konuşmaları yaptığım kişiler de sertifikalı ana dili İngilizce olan eğitmenler ki bitmedi. Bunu sadece hani benim gibi gündelik konuşma dilinizi bir şekilde akışkanlığı sağlayabilmek için değil, aynı zamanda TOEFL hazırlanmak için de yapabilirsiniz. Kelime hazinenizi geliştirmek için de yapabilirsiniz. Neye ihtiyaç duyuyorsanız onunla ilgili kendinize bir ders programı yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi aşağıda formlar var. Oraya gidip doldurup formları da yararlanabilirsiniz bu kampanyadan. yüzde altmışlık kampanyadan diyeyim. Ve tekrar şimdi aslında ne yapacağımıza döneyim. <laughs> Nasıl, ne yapmanız gerekiyor hocam? Temelde şunu yapmak gerekiyor. Başarısızın ön kabulü bak. Kimse bundan bahsetmiyor ama başarısızın ön kabulü bence temel itibariyle en önemli değişkenlerden bir tanesi. Ne demek istiyorum? Ben hayatım boyunca gerçekten belli bir süre sonra şunu kabullendim. Yani o, hani uzun süreler hiçbir yerde asistan olarak alınmayınca yaşadığım hayal kırıklıklarını hatırlıyorum. Çünkü bana hep diyorlar çok çalışırsan olacak. E çok çalıştım olmadı yani. Yapıyorum yapıyorum olmuyor yani. Kaç kere başvuruyorum olmuyor. Sonra şunu kabullendim. Ya başarısız olabilirim. Hayatın içerisinde bu da var. Dolayısıyla ben odağıma başarısızın ön kabulünü aldığımda bana daha önce yapılmış motivasyonu daha büyük motivasyon sağladı. Çünkü bu sefer ben şunu yapabilir hale geldim. Hep zihninizde başarılı olun, başarı olunca biz şuna dönüşüyoruz. Bize çünkü anlatılan bir başarı hikayesi var. Hepimiz oraya böyle bir odaklanıyoruz. Ondan yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Hepimiz benzer yollara giriyoruz ve yola girdiğimizde dikkat edin. Yolun kendisine odağımız çıkıyor. Sonucuna bakıyoruz, başarıya. E şimdi başarıya bakmaya başlayınca yolun kendisini unutunca asıl olan şey yolun kendisi. O başarıya ulaştığımızda mutlu olup olmayacağımızı bile sormuyoruz. İşte başarısızlığın ön kabul dediğim şey ki ben bunu gerçekten hayatımda yapıyorum. Ya ben yaptığım her işte başarısız olacağım ön kabulünü yaptığım an itibariyle şunu düşünmeye başlıyorum. Ya ben gerçekten bunu yapmak istiyor muyum? Yani çünkü bu soruyu bana ancak sonunda başarısız olacağım bir süreç yaşatabiliyor. Şimdi ben kendi adıma konuşmak gerekirse işte bu işi yaparken de en azından bu YouTube kanalını açtığımdan beri hep şunu diyorum. Ya bu işin sonunda ben kesinlikle başarısız olacağım. Biz ekip olarak batacağız. Bu kanalı da kapatacağız. Ve eninde sonunda böyle olacağını da gerçekten yürekten inanıyorum. Bu kanalın sonsuza kadar muazzam başarılar falan gideceğine dair hiçbir umudum yok. Ama bu soruyu kendime yönelttiğimde, yani tamam bu yolun sonunda başarısız olacağım dediğimde işte o zaman şunu yapabilir hale geliyorum. Ya peki ben sonunda başarısız olma ihtimalime rağmen, kesinliğine rağmen hatta bu yolda yürümek istiyor muyum? İşte o zaman cevabım bu yolda yürümek için evetse işte o zaman ben gerçekten o işi istediğimi fark ediyorum. İşte zaten mutluluğu getiren şey de bu. Başarı odağıyla mutluluğu biz birleştirdiğimizde şöyle bir hata yapmaya başlıyoruz. Sonunda başarısız olduğumuzda muazzam bir mutsuzluk yaşamaya başlıyoruz. Ki dediğim gibi de mutlu olma ihtimalimiz de çok çok düşük. Çünkü o mutluluk, başarıya ulaşılmış mutluluk hikayelerinin çoğu o kadar istisna ki. Sanki bunlar gerçekmiş zannetmeye başlıyoruz. Niye? Abi Instagram açıyorsun, herkes çok mutlu.
Atıyorsun Twitter'ı bir açıyorsun, herkes birbirine sövüyor. <laughs> Orası başka bir mecra. Ama sosyal medyada abi, Facebook'ta falan herkes en mutlu anlarını paylaşıyor. Çiçekle şöyle poz verenler, eşiyle poz verenler, patronundan ödül alanlar. Hiç mi azar işiten yok? Hiç mi günü geç, kötü geçen yok? Gir bak oraya, neredeyse kimsenin böyle bir şey yok hayatta. Şimdi dolayısıyla biz zannediyoruz herkes çok başarılı falan ama hayır, öyle değil. Çoğumuz büyük başarısızlıklarla karşı karşıyayız gündelik hayatımızda. Büyük çoğunluğumuz başarısız doluyor hakikaten. Ama kimse bize bunu söylemediği için biz zannediyoruz ki herkes başarılı. Herkes başarılı olduğunu zannedince de yürüdüğümüz her yolun sonunda gerçekten eninde sonunda başarıya ulaşacağımıza ilişkin bir yanılsama yaşıyoruz. E bunu yaşadığımızda da kimse yolun kendisine bakmayı düşünmüyor artık. Motive olmuş durumdayız. Evet, çok çalışırsam başaracağım. E hadi çalış, eşek gibi çalış, başarısız da olabilirsin. Ki büyük olasılıkla da olacaksın. Ama önemli olan şu. O yürüdüğün yol gerçekten yürümek istediğin yol mu? Eğer öyleyse o zaman o yolda yürümek gerçekten seni de tatmin eden ve mutluluğu getiren bir şey. Diyorum ya işte gerçeklerin böyle bir tarafı var hocam. Gerçeklerle yüzleştiğimiz an itibariyle o zaman hakikaten şeyden çıkmaya başlıyoruz. O başarı odağından çıkmaya başlıyoruz ve bence bu demotive edici bir şey değil. Başarısızlığın gerçeğiyle yüzleşmek aslında motive edici bir şey. Ben de öyle. Çünkü diğer türlü hep başarılı olacağım stres üzerimde böyle omuzlarımda oldukça ben çöküyordum. Ama sonra başarısızlığın olağan olduğunu kabul ettiğimde ve çoğunluk içinde böyle olduğunu fark ettiğimde e dedim tamam, ben başarısız olsam da çıkacağım yollara çıkayım, en azından istediğim şeyi yapmaya başlarım. İşte o bakış açısının değişimi gerçekten yapmak istediğim şeyleri yapar hale getirdi beni diyebilirim. Evet, bu videomuzda böyle bir videoydu efendim. Aşağıda diğer sosyal medya hesaplarımız da var. Oralardan da bizleri takip edebilirsiniz diyelim ve videomuzu bitirmeden bir kez daha Open English'e teşekkür ediyoruz. Uzun süredir bizleri destekledikleri için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.